Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için çörek otlu pişi tarifini paylaşacağım. İlk önce bir su bardağı ılık suyumuzu kabımıza alalım. İçerisine bir paket mayamızı ilave edip mayamızın aktifleşmesi için birkaç dakika bekleyelim. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, 3 tatlı kaşığı çörek otu ilave edelim. Hepsini karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Üzerini bir streçle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Tezgahımıza biraz un serpelim. Ve hamurumuzu kokusu çıkana kadar bu şekilde yoğuralım. Merdane yardımıyla hamurumuzu açalım arkadaşlar. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. İstediğiniz şekillerde kesebilirsiniz. Ben şöyle bir aparat kullandım. Gördüğünüz gibi şu kalınlıkta olacak arkadaşlar. Bu şekilde hamurlarımızı keselim. Tavamıza yağımızı aldık, kızdırdık. Şimdi içerisine çörek otlu pişilerimizi atalım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı arkadaşlar.
Çabucak da pişiyor. Sabah kahvaltısına 5 dakikada yapıp yiyebileceğiniz tariflerden bir tanesi. Çok da güzel kabarıyor ve lezzetli bir tarif arkadaşlar. Pişilerimizin diğer tarafları da pişti arkadaşlar. Alalım pişilerimizi ve diğerlerini pişirelim. Arkadaşlar çörek otlu pişilerimiz gördüğünüz gibi balon gibi piştiler. Şöyle keserek ben size göstereyim. Çok da gevrek oldular. Bakın arkadaşlar. Harika oldular. Sabah kahvaltısına yapacağınız çok pratik bir tarif, denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.